Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kıymetli arkadaşlar, Et-Tuhfetü's-Seniyye kitabını okumaya devam ediyoruz. Bir önceki derslerimizde fiil ve ismin alametlerini okumuştuk. Bugünkü dersimizde ise harfi okuyacağız. Harfin alametlerini tanıyacağız. Böylece harfi daha yakından tanımış olacağız. Kale İbn-i Acurrum dedi, vel harfu, harf, yani Arapçada harf dediğimiz kelime hangisidir? Ona ait alametler hangileridir? Harf ma o şey ki, yani o kelime ki la yasluhu, uygun değildir. Ma'ahu, kendisiyle beraber bulunması, delilul ismi, ismin delili, yani ismin alameti kendisiyle beraber bulunması uygun olmayandır. Şimdi isme ait bir takım alametler vardı. İşte o alametler harf ile beraber gelmezler. Ve la delilul fi'li. Bir de fiilin delilleri, yani fiilin alametleri. Yani daha önceki derslerimizde okuduk. E, isme ait, fiile ait bir takım alametler vardı. İşte o alametler e, kendisiyle beraber gelemeyen kelime harftır. Yani harf ismin ve fiilin delillerini, alametlerini kabul etmeyen kelimedir. Ve ekulu, Muhammed Muhyiddin Abdülhamid diyor, ben diyorum, yetemeyyezul harfu an ahaveyhi, harf iki kardeşinden ayrılır. O iki kardeşi de el ismi vel fi'li. İsim ve fi'liydi. Yani harf iki kardeşi olan isim ve fiilden ayrılır. Ne ile ayrılır? Bi ennehu la yesihhu duhulu alameti min alamatil esmai el mutakaddimeti ve la gayriha aleyhi. Daha önce isme ait bir takım alametler geçmişti. O alametler kendisine, yani harfe girmesi sahih olmayandır. Daha önce geçen alametler nelerdi? Ee, işte cerdi, tenvindi, e, cer harflerin girmesiydi. Bir de e, el, tarif edatı olan elin girmesiydi. Bir önceki derslerimizde biz bunları e, zikretmiştik, okumuştuk, bunları açıklamıştık. İşte bu geçen isme ait olan alametler harfe girmezler. Ve la gayriha.
Bir de bunların dışında kalan. Şimdi isme ait otuz küsür alamet vardır. Ee, biz burada e, dört tanesini okumuştuk. E, bu dört tanesi de harfin başına gelmezler ya da harfin sonuna bitişmezler. Bunun dışında kalan diğer alametler de. Mesela diğer alametler neler olabilir? Mesela nida olabilir. Yani e, çağrılmaya uygun olan kelime isimdir. Yani harf çağrılmaz, fiil çağrılmaz. Yani çağrılabilecek olan şey isimdir. İsim çağrılır. Başka ne olabilir? Muzekker olması, müennes olması, mudaf, mudaf ileyh olması, kendisinden haber verilmesi uygun olan e, kelime, bunlar ismin alametleridir. Bunlar da harfin başına gelmezler, harfe girmezler. Kema nasıl ki la yesihhu duhulu alamet min alamatil ef'ali. Nasıl ki fiile ait olan alametler harfe girmiyorlarsa isme ait olan alametlerle girmez. Elleti sebeka beyanuha. O fiilin alametleri ki daha önce beyanları, açıklamaları geçmişti. Daha önce fiile ait olan bir takım alametlerden bahsetmiştik. Onlar kad, sin, sevfe, işte müenneslik tasıydı. Bunlar harfin başına gelmezler. Harfin sonuna da e, bitişmezler. Ve la gayruha aleyhi. Bu beyanı, açıklaması geçen alametler dışındaki diğer alametler de girmezler. Yani fiile ait bir takım alametler var. Sadece bu zikrettiğimiz dört tane değildir. Bu dört tane dışında başka alametler de var. İşte o alametler de harfe girmezler. İşte o diğer alametler nelerdir? Faallik tası. Mesela e, fiilin sonuna bitişen e, harekeli t faal oluyor. O faal için gelen ta harfe bitişmez. Muhatap yası. Mesela faal tasına örnek nesar tu, nesar te, nesar ti gibi. Bir de muhatabe tiyası, yani müfredi müennesi muhatabe ne bildiren ya var. Mesela unsuri gibi. Oradaki ya unsur kelimesinin fiil olduğunu bildiriyor. O ya muhatabe alamettir. O da harfe bitişmez. Tekid nunu. O da fiilin bir alametidir. O da harfe bitişmez. E, cezmedatları var. Lem, lemma, in gibi cezmedatları. Onlar da harfin başına gelmezler. Yani harf dediğimiz kelime e, ismin ve fiilin alametlerini kabul etmeyen kelimedir.
Ve misaluhu harfe örnek min ve hel ve lem. Ee, şimdi harfler iki kısma ayrılır. Ee, muhtas olan harfler var. Yani has olanlar. Ee, mesela bazı harfler var. Sadece e, isme girerler. Mesela harfi cerler. Bazıları var sadece e, fiile girerler. Mesela cezmedatları. Mesela buradaki min isme has olan bir harftir. Lem de fiile has olan bir harftir. Harfin diğer bir kısmı ise müşterek olandır. Yani herhangi bir e, nev'e, herhangi bir kısma has ait değildir. Diğer nev'de de gelebilir. Mesela hel gibi istifham edatıdır. Hem isimde gelir hem fiilde gelir. Onun için üç örnek verdi. Yani burada üç tane örnek vermesi e, harfin iki kısma ayrıldığına işaret etti. Bu e, muhtas olan, has olan var. Has da işte isme has olan var. Fiile has olan var. Orada da iki, iki örnek verdi. Bir de müşterek olandır. O da heldir. Şimdi bu üç harf, bu min, hel, lem, fehadil kelimatu selasu hurufun. Bu üç kelime harftırlar. Şimdi harf olduğunu nereden biliyoruz? Yani harf olduğunu gösteren e, bir alamet var mıdır? Yani bir işaret var mıdır? Evet vardır. لِأَنَّهَا çünkü bu kelimeler la takbelu el. Eli kabul etmiyorlar. Ve let tenvine, tenvini kabul etmiyorlar. Yani isme ait olan bu alametleri kabul edemiyorlar. Ve la yecuzu duhulu hurufil hafti aleyha. Cer harfleri de bunların başına gelmezler. Fela yesihu sahih değildir. Yani doğru değildir. En tekule şöyle demen, el min demen doğru değil. Yani minin başına elif lam'ı getirmen doğru değildir. Ve la en tekule minnun de demen doğru değil. Yani min kelimesinin sonuna tenvini bitiştirmen de doğru değildir. Ve la en tekule ila min de demen doğru değil. Yani burada min harfinin başına cer harfi olan ila getirmek de doğru değildir. Ve kezalike bakiyetul hurufi, geri kalan diğer harfler. Şimdi biz burada minden bahsettik. Hel de aynı şekilde, lem de aynı şekilde başına isme ait olan e, el, ondan sonra cer, ondan sonra harfi cer, tenvin bunlara da girmez. Yani mine girmediği gibi diğerlerine de girmez. Ve eyden aynı şekilde la yasihu sahih değildir. Yani doğru değildir. En tedhule aleyha harfin üzerine girmesi doğru değildir. Neyin girmesi? En tedhule aleyha es-sin. Sin harfinin harfin üzerine girmesi doğru değildir.
Ve la sevfe'nin girmesi doğru değildir. Ve la ta'u te'nis sakinetu, sakin müenneslik ta'sının da harfe girmesi doğru değil. Ve la kadın da girmesi doğru değil. Bunlar fiile ait olan alametlerdir. Yani bir kelimenin fiil olduğunu gösteren alametlerdir. Bunlar harfin başına gelmezler. Ve la gayruha, bunun dışındaki diğer alametler de giremezler. Yani faallik tası da girmez, tekid nunu da girmez. Cezmedatları da harfin üzerine girmezler. Mimma huve alamatun ala ennel kelimete fi'lun. Yani bu diğer e, şeyler ki bir kelimenin fiil olduğunu gösteren alametler de e, harfin üzerine girmesi doğru değildir. Yani harf dediğimiz kelime e, isme ait olan alametleri, fiile ait olan alametleri kabul etmeyendir. Yani biz bir kelime gördüğümüzde eğer bu isme ait olan alametleri kabul etmiyorsa, fiile ait olan alametlerini kabul etmiyorsa o zaman biz diyeceğiz ki bu kelime harftır. Tabi bu kelimenin başında bu alametler olmayabilir. Ee, olmadığı gibi şayet bu alametleri getirdiğimizde bu alametleri kabul etmiyorsa yine e, bu e, harftır. E, bugün de dersimizin sonuna geldik. Allah'a emanet olunuz. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.